Şimdi Ayşegül Doğan'la devam edeceğiz. Dem Parti sözcüsü Ayşegül Doğan'la devam edeceğiz ve Dem Parti'nin bu krizin bu krizden bu yana izlediği tutumu ve bundan sonrasını. Ama tabii bir de hani bir çözüm sürecimiz vardı. Ne oldu? Ona sorusunu soracağız. Ayşegül merhaba. Merhaba Uşak. Evet. İyi yayınlar. E, biz Eski meslektaşız sen her ne kadar gazetecilikten siyasetçiliğe atladıysan da e, ne diyorsun? Diyor, hala e, partinizin tutumu konusunda tam e, nasıl söyleyeyim muhalif kesimde tam ikna olmayanlar var. Dem Parti bu krizi e, neresinde duruyor? Şimdi tam ikna olmayanlar tutumumuz konusunda onları ben iflah olmazlar demek istemiyorum çünkü amacımız onları da ikna etmek sesimizi onlara da ulaştırmak. Neden? Türkiye'nin buna ihtiyacı olduğu için öncelikle bunu söyleyeyim. Yalnız iki gündür özellikle eş Genel Başkanımızın Açıklamasını çarpıtarak, bağlamından kopartarak değerlendirmeye çalışanlar, bunun üzerinden bir gündem yaratmaya çalışanlara önce o açıklamanın tamamına bakmalarını tavsiye ederim. Brüksel'deki bir konferansta yaptığı bir değerlendirmeye ilişkin. İkincisi de şunu hatırlatmak isterim. Neyi hatırlatmak istiyorum? Bir kere bizim pozisyonumuzu, nerede durduğumuzu ispat etmeye ihtiyacımız yok. Bunu açıklıkla söylemek istiyorum. Yani demokratik e, mücadelemizin, Türkiye demokrasi tarihindeki pozisyonumuzun bedelleri de gayet iyi biliniyor. Bu bedellere rağmen değiştirmediğimiz, değiştirmeyeceğimiz pozisyonda gayet iyi biliniyor. Bu bizim varlık nedenimiz bir kere. Kimsenin de bunu teste tabi tutmaya hakkının olmadığını düşünüyoruz. Niye hakkının olmadığını düşünüyoruz? Bugün sözünü ettiğimiz... Antidemokratik uygulamaların hatta hapisteki bazı siyasetçilerimizin yolunun nasıl açıldığını hatırlatmak istemiyorum. Çünkü buna ihtiyacımız yok. Ancak hatırlatmamız gerekirse, bu tartışmayı yürütenlere bir not düşmek gerekirse, unutmayalım ki dokunulmazlık oylamalarında ilk HDP zamanından bahsediyorum. Anayasaya aykırı ama evet diyenlere rağmen 2019'da otoriterleşmeye karşı bir pozisyon alıp bu konuda tabanımızdan gelen eleştirileri de göğüsleyip Türkiye'de demokrasinin yolunu açmak için bu pozisyonu koruma konusunda son derece ısrarlı ve tutarlı bir tutum ortaya koyduk. Bir kere bu tutumu hatırlatmak isterim. Yani bizim tutumumuz diğer siyasi partilerin aldığı pozisyona göre şekil alan, değişen, tutarlılığı sorgulanabilir bir tutum değil. Biz hak, özgürlük, demokrasi, eşitlik, adalet konusunda son derece net bir yerde duruyoruz. Bunu en iyi bilenlerden biriyle konuşuyorum şimdi. Yıllardır Türkiye'de siyaseti yakından takip eden, pek çok siyasi parti açısından bunu takip eden bir gazeteciyle konuşuyorum Ruşen Çakır en iyi bilenlerden birisiniz bunu ben bu tutumu tartışmaya açmayalım şimdi Tuncay Bakıran'ın ne dediğini ben bir daha mesela buradan olduğu gibi alıntılıyayım bir taraftan Kürtlerle bir süreç yürütürken diğer taraftan Türkiye'nin demokrasi güçlerini döverim yaklaşımını biz kabul etmeyiz etmiyoruz diyor olduğu gibi söylüyorum ancak şunu da söylüyor bunu da söylemek gerekli tabii ki. Niye söylemek gerekli? Bir tespit olarak masaya koymak gerekiyor. Diyor ki hiç kimse bizden Cumhuriyet Halk Partisi'nin eylemci kitlesiymişiz gibi davranmamızı beklememeli. Hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden de Dem Parti'nin eylemci kitlesiymiş gibi davranmasını beklememeli elbette. Bakınız Ekrem İmamoğlu'na Gözaltı yapıldığı günden yani İstanbul'un iradesine yapılan operasyondan bugüne neler yaptı DEM Parti? Hızlıca hatırlatayım mı? Orada mısınız? İnternet bağlantımızda bir problem var mı? Beni duyuyor musunuz? Bu arada bunları... Duyuyorum, teydi... tabii, tabii, duyuyorum. Tabii tabii. Bir soru yok. Peki arada bende bir donma oldu çünkü. Şimdi biz olağanüstü merkez yürütme kurulumuzu Diyarbakır'da toplandı, topladık. E, MYK'mız sonrasında bir açıklama yaptık e, sıcağı sıcağına ama bundan hemen sonra da e, Tülay Başkan, e, eş başkanımız programını değiştirdi ve e, bir merkezi heyetle birlikte, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte, İstanbul İl Yönetimizle birlikte İstanbul'a geçtiler. Orada yine Özgür Bey'in başkanlığında bir heyetinde olduğu bir görüşme gerçekleşti. Akabinde basına bir ortak açıklama yaptılar. İstanbul Nevrozundan sonra Tuncer Başkan, Özgür Başkan'la buluştu. Yine heyetler ortak bir açıklama yaptılar. Yani bunu böyle tartıştırmanın şu aşamada da hiçbir aşamada Türkiye'ye faydası yok. Asıl konuşmamız gereken konu şu. Kayyum anlayışı İstanbul'da nasıl vardı? bizim konuşmamız gereken konu bu. Eğer biz bu kayyumcu anlayışa karşı ortak mücadeleyi çok daha önce bunun İstanbul'a varacağı uyarılarını yapmamıza rağmen bizzat ben Hakkari'ye kayyum atandığında Merkez Yürütme Kurulumuz sonrası yaptığım açıklamada şunu söylediğimizi hatırlıyorum. Bunlar e, arşivlerde de var. İstanbul'a kayyum için Yol açılmaya çalışılıyor. Ey İstanbullular, ey İzmirliler. Bugün Hakkari'li yurttaşın iradesinin yok sayılmasına, İstanbullu yurttaşın, İzmirli yurttaşın iradesinin yok sayılması olarak kabul edip böyle yaklaşmazsak, İstanbul'a kayyum atandığında biz ortak mücadele için nerede, neden geç kaldık sorusuyla karşı karşıya kalabiliriz. E, e... Yapmıştım. biraz araya girmek istiyorsun biraz ben nefes alı biraz nefes al bir ara bir soru sorayım evet. mesela evet. şimdi e, CHP ilginç bir şey yaptı birçok kişi e, saçma buldu ama etkili olduğunu gördük boykot bir takım e, firmaları şarkı, medya kuruluşlarını boykot mesela siz buna e, nasıl bakıyorsunuz sizin tabanınız da mesela bu boykotu destekliyor mu Şimdi bizim tabanımız, şunu da tartışıyor Ruşen Çakır, ben onu da söylemeliyim. Yani bunu tartışıyor olmasına rağmen bunu birincil bir gündem olarak önüne koymuyor ama niye? Çünkü söz konusu olan bir antidemokratik uygulama ve bu antidemokratik uygulamada da bu ortak mücadele alanını genişletmek gibi bir derdimiz var bizim. Ancak... Oradan bunu CHP Genel Başkanı Özgür Özel de söyledi. Çok nazik bir biçimde ifade etti. Biz bundan memnuniyet duyduğumuzu da ifade ettik. Nevroz alanından kalp kırıklıkları duydum İstanbul Nevroz alanından dedi. Sistemler olmuş dedi. Kalbi kırılan Kürt yurttaşlarımızdan helallik istiyorum. Çok ses hata da getirir beraberinde dedi. Öyle değil mi? Ancak buna rağmen bir takım bu protestolarda dövizler açılıyor. Peki şey soracağım. Ne oldu süreç? Yani böyle bana soruyorlar. Ben çünkü ben başından itibaren çok iyimser ve destek veren birisi olduğum için 19 Mart'tan beri herkes bana bunu soruyor. Hatta bir yayın da yaptım. Ne oldu sizin süreç diye yayın da yaptım. Hakikaten ne oldu? En son Kandil'de kongre toplanması üzerine... Bir tartışma vardı. Kandil'in bir takım beklentileri ve Milli Savunma Bakanlığı ve Bahçeli'nin bir takım acele edin uyarıları vardı. Ya da çağrıları vardı. Şu anda sanki donmuş gibi duruyor. Öcalan'ın mesela Nevrozda mesajının okunmamış olması daha doğrusu İmralı heyetinin mesaj almak için gitmesine izin verilmemiş olması gibi bir olay da var ortada. Şimdi önce bir önceki soruyu tamamlayayım kısacık Tabii. bir cümleyle. Yani tekrar e, tavrımızı durduğumuz yere e, pozisyonumuzu ve tarafımızın altını çizmek için. E, bu süreçle bağlantılı o, o yüzden biz antidemokratik uygulamalara karşı yükseltilen her sesin, her itirazın, her talebin yanındayız. Çünkü e, Türkiye'de demokrasi ve Kürt meselesinin çözümünün birbirinden ayrılamaz durumda. E, olgular olduğunu defalarca söyledik. Bunun nedenlerini burada şu anda tartışacak vaktimiz yok. Bu girişimleri de yani İstanbul'a operasyon, kayyum, gözaltı, baskıların artması, gazetecilere yönelik tutuklama ve operasyonların artması bunların hiçbirini tesadüf olarak değerlendirmiyoruz. Bunu açıkça ifade etmek gerekir. Tesadüf değil, barıştan korkanlar, bunu sabote etmek isteyenler, Provokatif zemine çekmek isteyenler harekete geçmiş olabilirler. Bu konuda dikkatli bir uyanık olmak gerekiyor. Ve iktidar bu konuda kararlı dur durmalı. Kararlılığını göstermeli. Topluma güven vermeli. Bu güvenin de somut göstergeleri olmalı. Somut göstergesi de antidemokratik uygulamaları hız kazandırmak değildir. Aksine güvence vererek toplumdaki kaygı ve endişeleri gidermektir. O nedenle süreçle ilgili gelişmeler de e, işte üzerinden bir ay geçti. Bir bir ay bir gün geçti. 27 Şubat'ta geldi bu o, Öcalan'dan gelen çağrı. Biz bunun tarihsel bir fırsat olduğunu düşündüğümüzü söyledik. Akabinde PKK'den bir açıklama geldi. Hızlı bir ateşkes kararı ve kongreyi toplama konusunda kararlılık ifade eden bir açıklama yaptılar. Biz de bunları basından takip ediyoruz. Hem ateşkes kararını hem kongrenin toplanma kararına ilişkin kararlılığı memnuniyet verici bulduğumuzu da açıklıkla ifade ettik. Bir kez daha söylüyoruz. Biz sorunların diyalogla demokratik siyaset kanallarının kuşatılması değil açılmasıyla genişlemesiyle çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz ve silahların devreden çıkması için iktidarın muhalefetin e, kim ne yapmalıysa bunu yapmalı üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeli. Bizim yapabileceklerimiz var, bunların sınırları var. Silahların muhatabı Kandil, PKK. Bu konuda Yap, yapılması beklenen çağrı geldi. Bu çağrıya cevaben yapılması gereken işte içinde uzlaşı kelimesi geçen e, yerel demokrasiyi ifade eden kent uzlaşı stratejisini kriminalize etmek değil aksine demokratik siyaset kanallarının genişleyebileceğine ilişkin göstergeleri ortaya koymaktır. Bu yapılmıyor. Bu sorunun doğrudan muhatabı kim şu an iktidar, iktidar bloku. Yani adım atması gerekenler bunu bir şart olarak söylemiyoruz biz. Dem Parti olarak bunu ifade ettiğimizde bir şart koyma, ipe un serme ya da yokuşa sürme olarak algılanmamalı. Yapılması gerekenleri hatırlatmak bizim siyasi sorumluluğumuz. Bu sorumluluğumuz gereği de şunu söylüyoruz. Bir İmralı'ya giden yolları açın, Öcalan bu sürece serbest çalışma koşulları içerisinde dahil olsun, kesintisiz bir şekilde örgütü kendisiyle iletişim kurması gerektiğini söylüyor. Böyle bir açıklama var ortada ve diyor ki fiziken gelip katılmasını değil ama bu kongreyi toplayıp direnme ihtimali olanları ikna edebilmek için kendisiyle bir iletişim kurmamız gerekli. Bu iletişim nasıl kurulacak? Bunun koşulları nasıl oluşturulacak? Bu ancak onlarla görüşülerek yapılabilecek bir şey. Ama İmran'ın yolları açılmalı. Biz artık bu tartışmaları geride bırakmalıyız. Evet gitti mi, gidecek mi, geldi mi, gelecek mi? Ailesi mi gidecek, avukatları mı gidecek? Ee, i̇şte senin gibi gitmek isteyen gazeteciler gidip sorularını sorabilecekler mi? Ne olacak? Diğer siyasi partiler gitmek ister mi? Sivil toplum örgütleri gitmek ister mi? Ki bu konuda da bir talep olduğunu biliyoruz. Biz tartışmaları geride bırakmalıyız. Tıpkı MHP Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin kurucu önder dedikten sonra gelen eleştirilere verilen cevap gibi hatırlayalım. Dediler ki bunlar geride kalmalı. Şimdi geride kalmalıysa bu tartışmalar biz bazı konuları çoktan geride bırakmış olmalıydık. Bunun başında Öcalan'ın koşulları geliyor. E yine bu operasyonlar bunları konuşuyor olmamalıydık. Demokratik toplum inşası ve barış çağrısı konuşurken bir anda gündemimiz değişti. Kayyum konuşuyor olduk. Yeniden kayyum konuşuyor olduk. İlk kez mi oluyor? Hayır. Ekimde başladı bu tartışma. Bu tartışmaların olduğu dönemde bizim Van Büyükşehir Belediye'mize kayyum atandı. Çok teşekkürler Ayşegül Doğan. Ee, çok e, sağ sağol. Ee, ben partinin 19 Mart sürecine nasıl baktığını ve bu arada yeni çözüm sürecine ne olduğunu konuştuk. Yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Ben ediyoruz. teşekkür ederim. Son cümle, Türkiye Tabii. bu dejavü halinden kurtulmalı artık. Biz sürekli bir dejavü hali yaşıyoruz. Bundan kurtulmaya ihtiyacımız var. Hepimiz için demokrasiye ihtiyacımız var. Evet, doğru. Dejavü halinden kurtulalım. Bu filmi daha önce görmüştük. Fast'ını artık bitirelim.